Size ne gibi kötülükleri oldu başka? Bana kötülük etti diyorsunuz ya, o yüzden soruyorum.
Beni rahat bırakmıyor, onu demek istiyorum. Benim mutlu olmamı istemiyor.
Acaba bu sizin mutlu olmanızı istemediğinden değil de acaba sizin hata yapmanızı istemediğinden olabilir mi?
Ben neden hata yapayım ki? Ben ufak değilim ki Ayşegül Hanım. Benim aklım başım yerinde yani.
İlla ki değilsiniz ama hata yapmışsınız Sultan Hanım. Bakın bu bana çok enteresan geldi bir kere. Gençlerin sosyal medyayla çok haşır neşir olmalarına alışkınız. Benim de çok açıkçası hani sosyal medyayla çok ilişkim kısıtlı, az diyelim yani. Çok fazla böyle hani o mecralarda dolaşan bir insan değilim. Gençlere alışkınız ama yanlış anlamayın, hani sizin yaşınızda ebeveynlerin bu kadar hani bunun içinde olması beni şaşırttı bir kere.
Nefes
Zaten bu sosyal medya yüzünden sanırım başınıza çok iyi şeyler gelmemiş. Kızınızın sizi takip etmesi, yani sizin takip dediğiniz şey de bu anlamda sizi kontrol etmesi sizin iyiliğiniz için bence Sultan Hanım. Bir daha hata yapmayın diye bence.
Ben hata yapmam. Kesinlikle hata değil benim yaptığım. Ben şu an çok mutluyum gerçekten. Selçuk Bey'le ben çok mutluyum. Ben hayatımı yaşıyorum. Bayağı bir Gaye size anlatmış, duygu sömürüsü yapmış. Okulu bıraktığını da söyledim de. Neden bıraktı?
Evet, söyledi.
Çünkü hiç okuma hevesi yoktu. Kendi, bencil, kendini beğenmiş Gaye. Öyle bir kız yani. Ben Ayşegül Hanım, ben onları hiç kimseye mağdur etmedim. Yeri geldi, merdiven silmeye gittim temizlik yapmaya. Konfeksiyonda çalıştım. Saçımı süpürge ettim onlar için. Kimseye mağdur etmedim, kimseye muhtaç etmedim, baktım. Tek başıma yani.
Yine de şartlarınız çok kötü olmamış Sultan Hanım. Sizin kendi ebeveyninizden, annenizden, babanızdan bir ev kalmış sonuçta.
Evet, rahmetli annemden babamdan ev kaldı.
Kira ödemek zorunda kalmamışsınız.
Evet.
Öyle ya da böyle evet bir iş bulmuşsunuz. Bir annenin yahut babanın yapması gereken, evlatlarına göstermesi gereken davranışları elbette sergilemek durumundasınız. O çocukları o zaman niye dünyaya getirdiniz? Elbette çalışacaksınız. Elbette eğitimlerine, yemelerine, içmelerine, giymelerine tabii ki destek olacaksınız. Bir anne baba olarak görevimiz nedir zaten? Değil mi? Çocuklarımızın
Evet, doğru, haklısın.
kimseye muhtaç olmadan bir biçimde yaşamlarını sürdürmelerini sağlamak. Yani <clears throat> bunu sanki hani size özel bir şeymiş gibi algılamanız beni şaşırttı. Annesiniz, elbette yapacaksınız yani.
Özel değil. Ben o amaçla onu kastetmiyorum. Haşa, ben kızlarımı yani seviyorum. Sevmez de değilim yani. Ve kızlarıma yaptığım için mutluyum yani.
Evladınız nihayetinde.
Tabii ki yapacağım her şeyi.
Yani onca yaptığım şeye karşılık Gaye'nin beni mahkemeye verme bu celple ne alakası var? Bana böyle mi ödüyor karşılığını? Böyle bu ne saygısızlık yani? Bunu mu bana yapıyor yani?
Korkuyor olabilir mi acaba Sultan Hanım? Yani tekrar hata yapacağınızdan, tekrar paranızı...
Kısıtlama ne demek kısıtlama ya? Ben küçük biri değilim yani.
Ama şimdi ya tamam almışsınız, akıl yaşta değil baştadır Sultan Hanım.
Ufak bir insan değilim ben. Ben yaşımı başıma almış bir insanım.
Yani isterseniz 90 yaşında olun, 100 yaşında olun. Yani 90 yaşında insan, 80 yaşında insan hata yapmaz diye bir şey yok ki. Yani sonuçta bir hata yapmışsınız, ciddi bir hata yapmışsınız. Ve bu sadece, hayır bu sadece size bana göre öyle.
Hiç hata değil.
Sadece sizi etkileyecek bir şey olmamış ki bu Sultan Hanım. Evlatlarınızı da etkilemiş. Annenizden kalan evi neredeyse kaybediyormuşsunuz. Çocuklarınızın yaşadığı yuvayı ellerinden almak üzereymişsiniz. Yani evlatlarınız bunun çabasına girmişler ve o evi kurtarmışlar. Bu hata değil mi sizce?
Değil hata.
Ne peki hata sizce?
Kesinlikle. Ben kendime dedim ya, huzur arıyorum, mutluluk arıyorum. Gaye'nin yapması hata. Bunu yapması. Bu affedilecek bir şey değil yani. Çok sinirliyim, çok kırgınım Gaye'ye.
O hem kendi rızkını hem de sizin rızkınızı korumak adına yapılmış bir şey bence. Yani
Kendi rızkını değil, o paramın peşinde. Hiçbir şeyin peşinde değil, o paranın peşinde. Yani benim paramın peşinde.
şu anda sizin birlikte yaşadığınız insan ne diyor peki bu duruma? İki tane evladınız var mesela. Onları da düşün, onlara da destek ol diyor mu Selçuk Bey?
Tamam, onlara ev bırakmışım. O dedi ya, o da aynısını söylüyordu yani.
Ev bırakmışsınız ama hala o...
Selçuk Bey hakkında konuşma. Selçuk Bey kızların dedi yani senin dedi peşinde değil dedi, paranın peşinde diye söyledi.
Kim dedi bunu?
Selçuk Bey dedi.
Kızlarınız paranızın peşindeymiş.
Evet, senin peşinde değil dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ev bıraktım diyorsunuz. Kızlarınız hala daha evvel yapmış olduğunuz hata yüzünden o eve para ödüyorlar. Yani kendi evlerini hala bankadan kurtarmak üzere, o ipoteği kaldırmak üzere bankaya para ödüyorlar. Buna ne diyeceksiniz?
Ödesinler. O evde oturuyorlar. O evi bırakmışım onlara. Ben kira almıyorum. O beni mahkemeye mi verdi?
Ha bir de kira alsaydınız ya.
O zaman mahkemede görüşeceğim ben onlarla. İki mahkeme. Bir bu mahkemede, bir de avukat tutacağım. Onlardan kira alacağım. Öyle yok ya ama. Madem bunu yaptı bana, ben de kira alacağım onlardan Ayşegül Hanım.
Alın kirayı Selçuk Bey'in oğluna verin.
Evet. Vereceğim. Çünkü Selçuk Bey bana içinden gelerek öyle seviyorum diye bağırıyor. Diyor ki dünyalar çok seviyor.
Çok mu seviyor sizi Selçuk? Nasıl?
Dünyalar yani duysun istiyorum. O kadar çok seviyor beni.
Dünyalar kadar seviyor sizi.
Evet.
Ne diyor size?
Çok güzel kelimeler. Ben duymadım. Anne babalarından rahmetli duymadığım kelimeleri onlardan duydum. Çok gerçekten gururlu, saygılı, çok kibar bir beyefendi yani. Selçuk öyle birisi. Görmüş geçirmiş.
Bütün her şeyimiz uyuşuyor yani benim gibi. Yani bütün bunları konuştuk zaten. O yüzden karar verdik yani ikimizin de her şeyi görüp geçirmiş, çok çekmişik. Ondan karar verdik evlenmeye yani.
Evlenin, kimse sizin hayatınıza karışacak değil bu anlamda. Ama evlenirken de ama karışmasının
İşte Gaye karışıyor işte, Gaye karışıyor sürekli peşimizde. Peşimde yani, sürekli peşimde, bıraksın, rahat bıraksın.
bir sebebi var. Diyorum ya daha
El ale ben ablasını da baş başa bırakıyorum onu. Onlar kendi çarelerini başlarına baksınlar yani, benim peşimi bıraksınlar. Ben gayet mutluyum Selçuk Bey'le.
yani Gaye Hanım paramın peşinde diyorsunuz. Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Evet, paramın peşinde, paramı yemek istiyor. Ve kendi hesabına geçirmek istedi. Alınca parayı anne benim hesabıma yatıralım dedi. Ben onun hesabına nasıl veririm, yatırırım ya?
Acaba
Benim kendi param, ben kendim yiyeceğim. Ben birini bulup hayatımı kuracağım, yiyeceğim, paramı onunla beraber harcayacağım.
bulmuşsunuz zaten birini.
Evet, buldum. Selçuk Bey'i buldum.
Siz ne kadar zamandır yani ne kadar zaman sonra Selçuk Bey'le beraber oturmaya karar verdiniz?
Biz Selçuk Bey'le bir hafta konuştuk.
Ne kadar konuştunuz?
Bir hafta konuştuk.
Bir haftada tanıdınız.
Bir hafta konuştuk ama sabahlara kadar. Gerçekten çok kibar bir beyefendi. Başkaları olsa hemen anında daha tanıştığımız gibi telefon numarası ister. Ama Selçuk Bey istemedi. Ben kendim bir hafta konuştuktan sonra sabahlara kadar konuştuk, sohbet ettik, mesaj yazıştık yani. Ben stres attım. Gerçekten iyi bir şey. Ondan sonra bir hafta sonra ben dayanamayıp Selçuk Bey'in kendim istedim telefon numarasını, sesini duymak için. Selçuk Bey benden istemedi, ben istedim. Verdi telefonunu, sonra ben de verdim. O telefonla konuşmaya başladık.
Kızlarınız mesela
Bir hafta sonra bir haftada öyle konuştuk. O bütün sıkıntılarını, dertlerini anlattı bana. Ben anlattım. Anlaştık.
kızlarınız da mesela gencecik insanlar. Hiç onların böyle biri hayatlarına biri girebilir, onlar da bir yuva kurmak isteyebilir diye düşünmediniz mi hiç?
Düşünüyorum. Gaye'nin hiç erkek arkadaşı yok ki. Hiçbir tane arkadaşı var mı? Dışarı çıkmıyor ki. O benim peşimde. Annem ne yapıyor? Benim telefonları alıp karıştırması. Benim arkadaşlarımı engellemesi. Kendine nerede arkadaş? Genç bulsun. O da bulsun bir tane.
Acaba sizinle uğraşmaktan yahut sizi kontrol etmekten herhangi bir kendilerine yahut size zarar gelmesinden korkmasından dolayı bir erkek arkadaş edinemiyor olabilir mi?
Yapmayın Ayşegül Hanım. O derim ya, benim peşimi bırakmıyor. Benim paramı alıp da başkasına ben götürmeyeyim, yedirmeyeyim diye. O paramın peşinde, paramın.
Pardon, söylemişsin.
Para gözdü benim kızım, Gaye para göz. Anlamıyor musunuz? Öf, sıkıldım. Bir su getirir misiniz? Burada tartışmaktan ağzım damaklarım kurudu ya.
Arkadaşlar biz su rica edebilir miyiz? Tamam.
Kusura bakmayın Ayşegül Hanım, çok sinirlendim. Kamera önündeyiz. Daha fazla bir şey diyemiyorum. Sağ olun.
Yok, rica ederim.
Affedersiniz, söylediniz Sultan Hanım ama kaç yaşındasınız?
57 yaşındayım.
57 yaşındasınız ve bugüne kadar aşkı aradınız. O yüzden bir sürü şeye rest çekerek kendinizi bir başkasının yanında buldunuz.
Evet. Evet.
Ve bu anlamda hani kızlarınızın da ne düşündüğünü çok önemsemediniz.
Aynen öyle.
Şu anda da böyle düşünüyorsunuz.
Öyle düşünüyorum.
Peki ödeyecek misiniz Selçuk Bey'in oğlunun kredi borcunu?
Tabii ki öderim. Neden ödemeyeyim?
Neden kendi çocuklarınızın paraya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorsunuz?
Onlar çalışıyor.
Mesela şu an çalışıyorlar ama çalıştıklarını da sizin daha evvel yaptığınız hata yüzünden ipotek ettirdiğiniz evi, oturdukları evi ödemek için kullanıyorlar çalıştıkları, kazandıkları parayı.
Evet. Ayşegül Hanım kira değil. Ödesinler. Birisininki krediye, birisininkileri de yemeğe, faturalara yani.
Ama siz bir haftadır iyi de
Daha ne vereyim ben onlara? Ev bırakmışım Ayşegül Hanım. Ne diyorsunuz siz ya?
ev bırakmışım diyorsunuz ama bıraktığınız evi ipotek etmişsiniz diyorum.
E tamam ettim.
Yani o çocuklar kendi
Onlar bana kira veriyor mu? Vermiyor.
alacakmışsınız ya kira bir de.
Alacağım.
Alın alın, muhakkak alın ya.
Madem bunu bana yaptıysa, benim verdiyse, şikayette bulunduysa ben de kira alacağım avukat tutup.
Tabii tabii alın alın. Tabii alın alın.
Evet bırakmayacağım.
Size bu yakışır zaten, alın.
Bu anneye yapılır mı bu saygısızlık ya? Hiç mi düşünmedi?
Tabii bu bir anneye yapılmaz ama bir anne de eğer anneyse gerçekten.
Benim hiçbir onlarda hakkım yok. Ben anneyim, ben yaptım, gerekeni yaptım.
Evet, annesi doğurmak değil ama sadece, biliyorsunuz değil mi?
Benim yaptıklarımı unutmasın.
Ne yapmışsınız gözünüzü seveyim ya, babanızdan annenizden ev kalmış.
Allah aşkına ya. Annem de kaldıysa sadece öyle oğlu, onun oğlu mu?
Hasbelkader bulunmuş.
Üniversiteyi kim okutuyor? Onların yol paralarıdır, yol, kitaplarıdır kim? Ben konfeksiyonda çalıştım. Yeri geldi merdiven silmeye gittim diyorum. Anlamıyor musunuz Ayşegül Hanım? Ya bu kadar mı duygu sömürüsü yaptı size Gaye ya?
Okullarını yarıda bırakıp çalışmaya başlamışlar. Hayır, duygu sömürüsü yaptığı falan yok.
Her şeyi şey yapıyorsunuz ya.
Ben onun samimiyetine inanıyorum.
Bırakın Allah aşkına ya. Ben onları getirmişim o yaşa ya. Babaların rahmetli olduktan sonra onları bu yaşa kadar ben getirmişim. Ben her şeyi, bütün zorluklara katlanmışım.
Babaları rahmetli olduktan sonra zaten okumamışlar, çalışmışlar hanımefendi.
Benim de artık yeter.
Yani sizin...
Ela okulunu bitirdi. Gaye bıraktı okulu. Çünkü okuma hevesi yoktu.
Peki hayır neden bıraktı?
Gaye bıraktırdı.
Çünkü sizin yaptığınız hata yüzünden bir sürü borca girmişsiniz. Bunları ve işten ayrılmışsınız. Bunları karşılayacak durumda olmadıkları için abla kardeş çalışmak zorunda kalmışlar.
Tabii canım, tabii tabii. Çünkü demiyor ki ben başarısızım, benim hevesim yok okumaya, onu demiyor.
Peki ne oldu?
Ondan bıraktım da. Neymiş? Çalışmak için, için geçinemiyor bilmem ne. Bırak Allah aşkına ya. Üf. Hiç Gaye'nin dediklerine mi inanıyorsunuz siz Allah'ını seversen ya? Ben onu biliyorum ya kızım, ben onu doğurmuşum, ben onu biliyorum. Sanki mübarek o benim annem, ben onun kızıyım. Öyle yani sahipleniyor, düşünüyor.
Ama hayır, yaşattığınız şeyler öyle bir denge sağlamış ne yazık ki.
Yazık ya, yazık. Yok ya.
Sizin yaşattığınız şeyler öyle bir denge sağlamış. Mesela çekip gitmişsiniz ve çekip gittiğiniz insandan çok ciddi bir darbe yemişsiniz. Maddi manevi ve bunun sıkıntısını evlatlarınıza yaşatmışsınız.
O öncekiydi. O kapandı o konu.
Aa, tabii kapandı gitti, ne olacak değil mi canım?
Onu karıştırmayın. Evet, o kapandı yani. Ben şimdi Selçuk Bey, ben mutlu olmuşum, bulmuşum ben.
Kapandı gitti.
Öbürünü ne şey diyorsun? Tamam, onda hatalıydım. Yaptım onu, yanlıştır. Doğrudu demiyorum onu. Ama bu doğru.
Peki.